Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün karşımızda Tesla'nın efsanevi Cybertruck modeli olacak karşımızda. Bu videoya ayrıca bir like ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Zira şu anda geleceğin otomobili karşımızda. Belki de bir on yıl sonra bu aracı Mars'ta görebiliyor olacağız. Geleceğe yatırım için bu videoyu beğenmenizi, paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Şimdi Tesla Cybertruck'ın özellikleriyle başlayalım. Arkadaşlar Cybertruck beş yüz kırk yedi kilometre menzile sahip. Yani tek depoyla İstanbul Ankara'sını rahatlıkla ilerletebiliyorsunuz. Bu noktada aracımızın toplam hızlanma süresi sıfır yüzü iki nokta yedi saniyede. Yani bir Porsche'la vesaire Lamborghini ile yarış videosuna denk geldiyseniz muhakkak görmüşsünüzdür. Araç adeta uçuyor abi diyebilirim. Şöyle hemen boyutlarına gelecek olursak aracımız gayet uzun. iki metre dolaylarında bir uzunluğa sahip. Ebatları çok geniş. Dolayısıyla aile aracı olarak düşünecek olanlar için çok geniş bir alan sunuyor. Aracımızın toplam çekiş gücü dört bin dokuz yüz doksan kilogram, yani yaklaşık beş tonluk bir çekim kuvveti var. Bu da Afrika'daki ortalama bir fil ağırlığına denk geliyor. Dolayısıyla ne kadar güçlü olduğunu oradan dahi tahmin edebilirsiniz. Aracımızın hemen şöyle ağırlıklarına vesaire bakalım. Ee, buradan göreceğiniz üzere ön tarafta on sekiz buçuk inç genişliğinde kocaman bir ekran var. Bu da Tesla'dan görmeye alışık olduğumuz bir ekran aslında. Aynı zamanda arka taraftaki yolcular için de dokuz nokta dört inçlik bir ekran sunuyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Hemen şuradan, e, garanti süresine bakalım. Bakın Basic Vehicle'la dört yıl seksen bin kilometre. Batarya, bataryası ile ilgili sekiz yıl iki yüz kırk bin kilometre batarya, e, garantisi sunuyor bizlere. Şimdi arkadaşlar şarj kısmına gelecek olursam bu aracı hızlı şarjla beraber on beş dakikada şarj edecek olursanız iki yüz altı kilometre menzile ulaşabilecek bir enerjiyi depolamış oluyorsunuz. Bu da hızlı şarj özelliğinin ne kadar faydalı ve inaktif olduğunu bizlere yansıtıyor. Aracımızın diğer açılarına bakacak olursak bakın kargo kısmında ne kadar büyük bir, e, alan sunduğunu görebilirsiniz. üç bin dört yüz yirmi üç buçuk, üç bin dört yüz yirmi üç buçuk litre genişliğinde bir ekran alıyor, alan alıyor. Çok da geniş bir alan var. Arkadaşlar aracımızın aslında özel olmasının başlı sebepleri şunlar. Aracımızın zaten tasarımsal açıdan birçok araçtan daha farklı yapıldı Tesla. Burada çok güzel keskin hatlarıyla beraber güzel bir araç bizlere sundu. Aracın dayanıklılığına gelecek olursak zaten, e, aracın tanıtımını izleyenler var ise görecektir. Aracın dışı, e, çok güçlü alüminyum bir ce-, e, çelikle yapıldı. Dolayısıyla balyoz darbesiyle vesaire bu aracı çok çok zor, e, <laughs> patlatabilirsiniz diyebilirim. Araç yüz on iki kilometre hızla gelen bir, e, beyzbol topunu veyahut da dördüncü dereceye kadar dolu yağışlarına kadar etkili savunma yapıyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir alan. Şimdi aracımızın üst tarafında da bir led var. O ledi kullanmanız durumunda dört yüz seksen metreye kadar yanlış hatırlamıyorsam bir açıyla aydınlatma sunuyor. Bu açı da aslında bizlere beş futbol sahası kadar bir alanı aydınlatmasına olanak sağlıyor diyebilirim. Ee, aracımızın Bunun dışına bakıyorum hemen aktarmam gereken diğer özellikle. Bu arada özel davetliler aracı şöyle bir inceliyorlar. Maalesef ben davetli değilim. Bakın buradan da göreceğiniz üzere lastiklerin altında falan bunda özel bir süspansiyon var arkadaşlar bu arada. Hani Mars'ta bütün doğa koşullarına uygun. İzlanda'daki dağlarda da sürebilirsiniz. Batı Sahra Çölü'ndeki çölde de sürebilirsiniz. Araç tüm arazi koşullarına uygun olarak üretildi. Şimdi aracın yan tarafına geleyim. Arkadaşlar cam kısmı ve yan taraftaki e, çelik bölüm inanılmaz derecede güçlü. Yani bunu zaten anlatmaya gerek yok. Aracın süspansiyonlarına şöyle bir bakın. Orayı ben bir zoomlayayım sizler için. Aa, şuradaki süspansiyonlar muazzam derecede bir konfor sağlıyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle olabildiğince yaklaştırmaya çalıştım. Aracın jantlarına gelecek olursak da aa, kaç inç olduğunu büyük ihtimal açıklama kısmında yazıyor olurum arkadaşlar. Tahminlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Aracın ön tarafındaki ön led kısmı bakın boydan boya uzanıyor. Şöyle yaklaştırayım sizler için. Aynı zamanda sis kısımları da alt tarafta. Sinyallerimiz şu köşe başlarında yer alıyor yanlış hatırlamıyor isem. Şöyle hemen lastiklerinden yan taraftaki aynaya gelmek istiyorum. Zaten burada çok keskin farklı bir görünüm olduğunu görebilirsiniz. Aynaları falan da böyle çok üçgenimsi bir yapıyla bizlerin karşısına geliyor. Şöyle bir arka tarafa geçmek istiyorum. Bu arada bakın Keşfek Cybertruck. Buradan da reklamımızı görelim. Şimdi aracımızın arka tarafına geçmek istiyorum. Arka tarafına geldiğimde de arkadaşlar burada muazzam bir e, görünüm var aslında. Stoplarımızı görüyorsunuz. Yan taraflarda stoplarımız var. Ortada da yine led bir görünüm var. Çok farklı bir tasarım. Yani yorumu sizlere bırakıyorum. Nasıl yorumlayacağımı bilemiyorum. Muazzam bir görünüm var. Şimdi arka taraf için şöyle de bir avantaj sunuyor sizlere. Şu arka tarafı üst taraftaki sürgülü bölümü açtığınızda da muazzam bir alan sunuyor arkadaşlar sizlere. Burayı da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hatta tanıtımda yanlış hatırlamıyorsam arka tarafı A T V falan yüklüyorlardı. Hatta isterseniz burayı kamp alanına dönüştürebilirsiniz. Kamp alanı yapmanız durumunda da e, yani buraya çadırları vesaire, uyku bölümünü, yatağınızı vesaire yerleştirebiliyorsunuz. Doğa için düşünebilecek mükemmel bir araç diyebilirim. Yani Tesla her zamanki gibi bir ilke imza attı. Burada da çok güzel bir şey sundu. Bakın arka taraftaki stopun hemen oraya zoomlayacak olursam şurada kameramızı görüyoruz. Aracın zaten üç yüz altmış derece kamerası var. Her açıdan içeriden görüntüleyebiliyorsunuz. Şöyle ben birazcık ekranı uzaktan zoomlamaya çalışacağım sizin için. Ee, maalesef davetli olmadığım için çekemedim. Şöyle arka taraftan kopya almaya çalışayım. Aa, önümü kapattılar maalesef. Arkadaşlar şu videoyu beğenin, bir abonem çoğalsın da gözünü seveyim. <laughs> Şu davetleri falan Tesla bize göndersin ya. Hani artık büyüyelim, bakın görüyorsunuz. Emek veriyoruz ama bir yere kadar. Yetki dahilinde elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar hemen kısaca kendimden bahsedeyim. Sabah altıda kalktım. Sabah altıda kalktım. Hemen çay kahve Kahvaltımızı yaptık. Sonra Ataşehir'den, Anadolu yakasından ta Vadi İstanbul'a geldim. Kaç aktarma yaptığımı hatırlayamıyorum. Çok büyük bir emek verdim. Bugün bayağı da bir yorgunum. Hafta sonumu bu iş için ayırdım. Ee, umarım videoyu beğenmişsiniz. Yani büyük bir emek var bu videoda. Diğer videolarımda da elbette bir emek var ama bu video için ayrı bir emek verdim. Dolayısıyla sizlerden ricam videoyu beğenmeniz olacaktır. Gerçekten beni e, en azından emeklerim karşısında mutlu etmek isterseniz videoyu beğenin. Bunu e, bir rica olarak. Bu arada alarmı duyduk. Böyle bir alarmı var. Yani şu an sanki aa, neydi oyunun adı? Aa, oyunun adını unuttum ya. Vallahi oyunun adını unuttum. Efendim? Evet, Cyberpunk'taki e, arkadaşımız hemen yardımcı olsun sağ olsun. Oradaki sesi anımsıyor olursunuz. Ya araç çok farklı dediğim gibi. Yani şu an bu aracı gerçekten videonun başında sallamadım arkadaşlar. İlerleyen süreçte Mars'ta kullanmayı dahi düşünecek Tesla ekibi. Ekranı şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın direksiyon kısmı bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafı, arka tarafını görmem için bir ricada bulunacağım. Bir saniye arkadaşlar. Sizin için arka kapıyı açmak için bir ricada bulunacağım. Aa, çok pardon. Kapıyı açmanız mümkün mü? Uzaktan çekeceğim ama.
Çekim yapıyorlar şu anda. O yüzden çok müdahale etmek istemedim.
Arka peki.
Birazdan açarız, merak etmeyin.
Tamam. Okey. Oraya ekleriz. Sağ olun. Ee, arka taraftaki ekranı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Az sonra arka tarafı açsın arkadaşlar. Orayı da sizlere göstereceğim. Orada büyük bir ekran var. Ayrıca çok geniş bir alan var. Bakın aracın ebatları zaten bir pick-up'tan daha büyük e, diyebilirim. Uzunluk açısından falan muazzam bir alan sunuyor. Az önce aktarmıştım teknik özelliklerine tekrar gelecek olursam. Arkadaşlar aracımız beş yüz kırk yedi kilometre menzile sahip. Yani İstanbul Ankara'sını rahatlıkla tek depoyla ulaştırabiliyorsunuz kendinizi. Yolculuklarınızı yapabiliyorsunuz. on beş dakikalık hızlı şarjla beraber iki yüz kilometre menzilin üzerine çıkabiliyorsunuz. Hızlı şarj ile beraber. Yarım saatte falan zaten tam full yapıyorsunuz. Bunun dışında dört bin dokuz yüz doksan kilo e, çekme kapasitesi var. Yani Tesla'nın kendi resmi web sayfasını şöyle geçiyordu hatta bu. E, ortalama bir fil ağırlığı, Afrika'daki ortalama bir fil ağırlığını çekebiliyor bu araç. Bu arada aracın arka tarafına falan e, gayet sağlam yapmışlar. Yüklerinizi, eşyalarınızı koyabilirsiniz. Herhangi bir şekilde çizilme vesaire bozulma arka tarafında olmayacaktır. Şöyle lastiklerimizi hızlıca bir zoomlayalım. Lastiklerimiz de zaten muazzam. Ee, bayağı bir yapılı duruyor. Tam bir arazi koşullarına uygun bir lastik var burada diyebilirim. Şöyle bakın arka tarafta falan detaylar var. Ya araç çok farklı olmuş. Bakın şöyle şuradan karemsi bir yapıyla geliyor, açısıyla geliyor. Üst tarafta tepe noktada bir üçgen oluşturuyor falan. Lastiklerin üzerinde yine bir e, köşeli alanlar var. Hemen şöyle yan tarafa gelmek istiyorum. Çok inceleyemedim aslında içine giremediğim için. Ee, Bu arada inşallah içerideki videodan fazla izlenir bu video arkadaşlar. <laughs> Ona göre değerlendirin. Biz daha büyük emek veriyoruz. İzin alamadık. İnşallah biz daha çok izleniriz diyebilirim. Hemen şöyle ön tarafa geldim. Bakın arkadaşlar L E D kısmı falan çok muazzam duruyor. Bakın yan tarafta Model Y'ler de var. Ancak bütün gözler Cybertruck'ta. Neden? Bu araba çok bambaşka. Yani sıradan bir araç değil dediğim gibi. Çok farklı duruyor falan. Muazzam bir alan sunuyor. Yani içerideki dayı çok çok iyi anlatmıyor bak, eminim yani. Şu an içeride ben olsam arkadaşlar takır takır anlatırdım ama maalesef dediğim gibi şanslı olan onlar, biz uzaktan ekmek banıyoruz şu an için. Arkadaşlar yapı malzeme sağlam. Bakın bu arada kapı açma bölümünü gördünüz mü? Üst taraftan açıyorlar. Ee, yapı malzeme sağlamlığı çok iyi. Tesla burada çok güzel bir reklam yaptı biliyorsunuz. Ee, tanıtımdayken bu arada içinde şöyle zoomlayayım. Bakın ek koltukları falan bakın yan taraftan ayarlanabiliyor. Butonlar falan var. Yani Tesla'nın içi zaten tasarımsal olarak çok farklı. Bakın direksiyonu daha fazla zoomlayabilecek miyim? Aa, direksiyon kısmına bakın çok farklı duruyor. Ekranla ilgili zaten ekranda her şeyi yapabiliyorsunuz Tesla'da. Hani bütün işleriniz ekranda oluyor. Bunları kontrol edebiliyorsunuz. Kapı kısmına gelelim. Büyük ihtimalle kapı kısmı sert malzemeyle, plastikle yapılmış. Üst tarafları beyaz arkadaşlar. Orada bir ambiyans aydınlatma gördüm. Beyazın üstünde bir kırmızı çizgi var. Aşağıda ise şöyle bir plastik malzeme var. Yanlış görmüyor isem. Tabii bunu yakından incelemek isterdim maalesef. Ee, yani yapı malzemesiyle ilgili ne, nereden bahsedecektim unuttum şu anda, bir saniye. Ee, tanıtımda hatırlarsanız kırılmaz camdan bahsediyordu Tesla ekibi. Yani çat diye camları kırıldı falan. Burada çok iyi bir reklam oldu. Neden diyeceksiniz? Araba dergisi olmayıp araba haberleri paylaşmayan birçok sayfa bile o kırılma haberinden sonra bunu flash bir bomba olarak patlattı. Dolayısıyla Cybertruck'ı e, o olaydan sonra duymayan kalmamıştır. Ha şu Tesla'nın kırılmaz denilip kırılan aracım gibi bir hava kattı. Ancak tabii ki de sağlam bir araç. Yani onu yapılmasında özel bir amacı vardı. Özellikle yapılmış bir işlemdi bu. Bakın yan taraftaki camların üstünde de şey yok arkadaşlar. Direkt cam olarak gelmiş. Yani bu da gayet sportif bir görünüm katmış bizlere. Ah be, Elon Musk'a şuradan bir tweet atıp izin almak isterdim. Maalesef. Yani en güzel videom olabilir arkadaşlar. Bu en yani en havalı araç videom olabilir ancak en üzülerek çektiğimde bir video aslında. Neden diyeceksiniz? Çünkü aa, tam olarak dokunamıyorum araca, <laughs> inceleyemiyorum. Uzaktan ekmek banıyorum tabiri caizse. Bu arada arkadaşlar aracın sileceğine bakar mısınız? Benim boyumdan uzun olabilir. Yani alt camdan başlayıp en üstteki cama kadar uzanan bir sileceği var. Yani kocaman bir silecek sunmuşlar burada. Neredeyse benden uzun da olabilir yani. iki metre var orası neredeyse.
Bayağı uzun bir bölüm var. Bakın arka taraftaki kapıyı açmak isterseniz şuradaki ışıklı bölgeden büyük ihtimalle butonu kullanıyorsunuz. Öyle tahmin ediyorum. Arka tarafına geleceğim. Hemen şöyle kimseyi de almadan videoya devam edelim. Evet, arka tarafa geldim. Şuraya plaka falan çok havalı durur. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi sol tarafa geçelim. Sağ tarafın aynısı ancak şu kapı hatları burada daha net belli oluyor. Şöyle sizin için zoomlayacağım arkadaşlar. Bakın kapıların yanında alt tarafta keskin bir hat geçişi var. Şuradaki çizgiden zaten rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Keskin bir hat geçişi var. Yani burada e, tasarım yaparken en ince detayına kadar düşünülmüş. Şu kenardaki çizgilerin sadece hava ol-, olayı olduğunu düşünmüyorum. Tasarımsal bir detay olduğunu düşünmüyorum. Bu hava geçişleri için gerek iki nokta yedi saniyede hızlanma muhabbetindeki hızlanma için gerekli olan bir hava sürtünme olayını yaratıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Şu arka taraftaki alanı açtırabilirsem bunu da videonun ilerleyen kısmına ekleteceğim. Ee, inşallah açtırabilirim. Açamazsam kusura bakmayın. Orada da epeyce büyük bir alan var. Bu arada arkadaşlar e, aracın arka tarafında da e, prizler var. Buradan da e, tam olarak kaç gücünde bir yakıt verdiğini bilmiyorum ama oradan da yine araç gereçlerinizi kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz. O da gayet perfect bir olay aslında. Mükemmel bir olay diyebilirim. Arkadaşlar dışarıdan da çekim alınıyor. Bir yandan kafa eğiyoruz. Şöyle sol taraftan tekrardan gelelim. Şöyle bayağı bir tur attık. Tesla bize burada spor da yaptırdı. Sağ olsun. Evet. Şimdi bakın şuradaki süspansiyonlara bakar mısınız? Aa, süspansiyon özel bir adı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam havalı mıydı? Hava olayı vardı yanlış hatırlamıyor isem. Oradan da görüyoruz. Şimdi sizden kısa bir şey rica etsem, sizi göstermeden araçla ilgili kısa bir anlatımda bulunabilir misiniz? En azından sesten gelsin.
Şöyle, bize çok büyük bir uyarı geldi bu konuda. Hani en azından hiçbir şey, hiçbir kanala girmeyin diye.
Aa, öyle mi? Okey, okey, okey. Ben devam ediyorum.
Ee, bir şey yapamıyorum, kusura bakmayın.
Okey, estağfurullah, sıkıntı yok. Arkadaşlar eğer bir gün nasip olursa, <laughs> olur da köşeyi dönersek, olur da mal varlığımız yetiyor olursa, evi arsayı satıp dededen sürpriz bir tarla kalır ise, bu aracı alırsam İnşallah kanaldan bir arkadaşla çekiliş yapıp bir tur atmayı, sürdürmeyi düşünürüm. Ancak çok çok ütopik bir durum bu. Türkiye'de doların iki T L olması gibi bir durum aslında bu. Ancak neden olmasın değil mi? Destekleriniz önemli arkadaşlar. İnşallah sizlerle beraber kanalımız büyüyor olacak. Bakın ön tarafta çekim yapılıyor. Birazcık oradan kopyaladım. Şu an ekrandan bahsediyorlar. Aa, bu arada evet. Araçla ilgili bakın baskı olayı yapıldı.
E, araç az önce daha yüksekti. İçeriden bir büyük ihtimalle dokunmatik ekrandan bir fonksiyonel tuşa bastılar ve buradan da açısını daha aşağıya aldılar diyebilirim. Yani dediğim gibi bu araç e, Reykjavik'te de sürülebilir. İzlanda'nın arazisinde de sürülebilir. E, Batı Sahra Çölü'nde de sürülebilir. Çad'da da sürebilirsiniz bu aracı. Veyahut da gidip ne bileyim Antarktika'da artık lastikler ne kadar elverişli bilmiyorum ama büyük ihtimalle onunla ilgili bir şey vardır. Orada da sürebilirsiniz. Aracın e, bu arada nerede çekiyorum arkadaşlar? Az önce bahsettim. Şu an Vadi İstanbul'a geldim. Ta Ataşehir'den sabah altıda kalkıp bir emek vermek lazım. Emek olmadan ekmek olmuyor. Buraya geldim. Sabah çekme umuduyla mail atmıştım aslında Vadi İstanbul'a ama Tesla'nın özel davetlisi olmak gerekiyormuş maalesef. Sabah onda kimse olmaz diye düşünürken çat diye bir geldim. Bütün A V M Tesla'nın önünde. <laughs> Öyle bir durum oluştu yani. Bütün herkes şu anda Tesla'yı çekiyor. Bugün de günlerden arkadaşlar bu arada dokuz pardon on Kasım. Bugün özel bir anlamı var. Bugün biliyorsunuz e, kurucumuz, büyük önderimiz, ezeli ve ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatına, hayata gözlerini yumduğu gün maalesef. Bundan mütevellit kendisinin ruhu şad olsun atam. Bu ülke emin ellerde inşallah gençlik olarak Cumhuriyet ilelebet payidar kalacak. Elimizden geleni yapacağız ve bu ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak için de elimizden gelen tüm mücadeleyi vereceğiz. Ruhun şad olsun atam tekrardan. Bu ülke emin ellerde diyebilirim. Ee, siyasi olaya girmeyelim arkadaşlar. Gençlik adına konuşuyorum. İnşallah bu ülkeyi hak ettiği yerlere hep beraber gençler olarak getireceğiz. Ben de bu bağlamda kendimden de biraz bahsedeyim arkadaşlar. Birazcık da sohbet havasına geçsin isterken bakın tekrardan aracı bastılar içeriden. Burada havaloyu var süspansiyonlarla. Az önce aktarmıştım. Oradan ayarlıyorlar. Şimdi arkadaşlar ee, evet. Araçta on beş tane hoparlör olduğundan bahsetmiş miydim? Evet. Buradaki video aslında ses telife neden olabilir. Onlar da anladılar ve sesi kıstılar hemen mantıklı bir şekilde. Ancak araçta on beş tane hoparlör var ve evet beklenen an geldi arkadaşlar. Arka tarafı açtık. Bakın buradan üst tarafındaki e, perdeyi çektiler ve direkt olarak arka tarafı açtılar. Tanıtımda burayla ilgili A T V'yi falan yükleyebilirsiniz demişlerdi. Motorunuz vesaire varsa yükleyebilirsiniz. Bakın aydınlatma da var. Yani gecenin karanlığında herhangi bir dağda da kalsanız aydınlatma yeterince arka tarafta yer alıyor. Burada da epeyce büyük bir alan var. Ayrıca yan taraftaki prizleri kullanıp da evet bir abimizin de dediği gibi burada kamp yaparken burayı dönüştürüp e, gerek burada uyuyabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat, konforlu bir alanda yaratabilirsiniz. Onunla ilgili Tesla nokta com'a girerseniz görseller var. Kamp için arka tarafı da özelleştirebiliyorlar. Şimdi buradaki malzeme de oldukça sert arkadaşlar. Çizilir vesaire diye düşünmeyin.
Ee, inşaat malzemelerini bile yükleyip götürebilirsiniz. Ancak tabii bu aracı inşaat için ben alsam kıy-, kıymazdım. Ancak şunu demek istiyorum ki arka taraftaki alanı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bakın çok çok geniş bir alan var. E, aracın dört bin dokuz yüz doksan kilogram, neredeyse beş tonluk çekme olayının olması da zaten aracın gücünü sizlere gösteriyor. iki nokta yedi saniyede sıfır yüz yapmak demek zaten bugün yani Lamborghini'ye has bir durum diyebilirim. Ancak Tesla bunu başarmış. Ee, on beş dakikada iki yüz kilometre üzerindeki menzile ulaştıracak şarjı edebiliyor olmak da Tesla'ya has bir durum. Buradan Tesla'yı ve Elon Musk'ı ayrıca tebrik etmek gerekir. Gerçekten şu an, e, Amerika seçimleri de oldu biliyorsunuz. Amerika seçimlerinde Elon Musk'ın büyük desteğiyle beraber Donald Trump, e, Florida Ülkü Ocakları Başkanı Donald Trump <laughs> Amerikan başkanlığına geldi ve Amerika yeni bir döneme de girdi aslında. Bu noktada Elon Musk'ın payı büyük ve yeni Amerika'nın yapılmasına da zaten Elon Musk bu bağlamda elinden geleni yapacak. E, yüz yirmi milyon dolar arkadaşlar biliyorsunuz. yüz yirmi kişiye birer milyon dolar dağıtıp harcama yaptı ancak Trump'ın seçilmesiyle beraber yüzde yirmi altı buçuk Tesla hisseleri yükseldi. Bu da ne demek oldu? Şu an an itibariyle Elon Musk'ın net serveti üç yüz dört milyar dolar ve dünyanın en zengin insanı. Ee, yani ben inanıyorum bu ülke, bu ülke diyordum az kalsın. Bu dünyadan eğer farklı bir gezegene geçiş olacak ise bunu başaracak ekibin başında Elon Musk olacak. Bunu bu arada sinyalleri görüyorsunuz, dörtlüleri. Bunu başaracak şirkette büyük ihtimalle NASA, SpaceX, SpaceX'in büyük bir katkısı olacaktır. Olacaktır arkadaşlar. Yani bunu sadece Cybertruck tanıtım videosu olarak düşünmeyin. Olduğunca Tesla'dan, SpaceX'ten, gündemden bahsetmeye çalışıyorum. Bakın bu arada basamak kısmında Cybertruck amblemi var ve o çok güzel. Ee, bunun edit kısmını unutmaz isem inşallah unutmam. Oraya ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, bakın basamak kısmında çok hoş bir şekilde e, öyle gördüm. Şu anda da büyük ihtimalle var orada, yanlış görmediysem. Cybertruck'ın amblemi çok keskin hatlarla beraber farklı bir açıyla çizimlendirilmiş. Ee, yazılımsal açıdan bakacak olursak da gayet farklı bir font family kullanılmış diyebilirim. Yazılımcı arkadaşlar beni anladılar. Arka taraftaki bagajı da şuradan, orayı kaçırdık ama olsun, kapatabiliyorsunuz bakın. Çok basit bir şekilde buradan kapatarak açabiliyorsunuz. Bu arada burada bir saklama hacmi var arkadaşlar arka tarafta. Şöyle yukarıdan alayım. Burada da büyük bir saklama gözü bizlere sunuluyor. Aracın ee, çok çok geniş bir saklama alanı var. Zaten bakın cebi kullanabiliyorsunuz. Arka tarafta falan var, önde var. Ee, ön tarafı açabilirlerse orayı da göstermeye çalışırım.
Ee, orada da büyük bir saklama gözü var. Bakın arka taraftaki kapıyı açtılar. Hemen orayı da sizlere kısaca yansıtayım. Orada bir e, ekran var bizlere sunulmuş olan. Şuradaki ekranı kullanıp da minik bir kardeşimiz yardımcı oldu bize sağ olsun. Minik dokuz nokta dört inç genişliğinde ekranımızı kullanabiliyorsunuz. Oradaki koltukların açısını da bu arada yatırdığınız arkadaşlar yatırılabiliyor diye biliyorum. Arka taraftaki muazzam geniş alanı da epeyce arttırabilirsiniz. Bu arada bugün gitmeden önce e, çok fazla short videosu çekmemiştim. E, bir uzaktan güzel açılarla beraber bir e, short videoda ortaya çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunda inşallah başarılı olurum. Bakın arka tarafı bu şekilde kapatıyoruz. Üst taraftaki perdeyi kapattığınızda da bakın arka taraftaki perde kapandı. Arkaya doğru geliyor. Adamlar yapmış. Amerikalılar bu işi biliyor diyebilirim. Bu şekilde yapılabiliyor arkadaşlar. Arkayı görmüş olduk. Arka koltuklardan da küçük bir spoiler aldık yine arkadaşlar. Küçük arkadaşlar da bana yardımcı oluyorlar. Bakın ambiyans aydınlatmalar vesaire. Orada güzel bir alan sunmuş bizlere. Evet, minik arkadaşlarımız küçük bir açıyla arka tarafı bize gösterdiler diyebilirim. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup sizlerden ricam yorumlar bölümünde araçla ilgili ee, evet.
Kusura bakmayın o yüzden.
Evet. İçeride biri var da. Evet, şöyle biz de fırsattan istifade içeriği gösterelim. Bakın arka taraftaki açılar falan çok iyi. Oradaki açıyı kullanıp yine rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar yapı malzemesi zaten çok mantıklı düşünülmüş. Yani dediğim gibi e, çok kaliteli bir malzeme, çok dayanıklı bir araç, çok güçlü bir araç, çok farklı bir araç. Yani ne kadar fazla çok dersem araç o kadar övgüyü hak ediyor. Bakın aynasının olayına bakın. Aynanın açısı falan da çok çok farklı duruyor diyebilirim. Bu arada ben içeridekilerin çekimini de merak ettim. Bir izleyeceğim. Ee, bu araçla ilgili birçok kişi e, video çekmiş arkadaşlar. Bu arada Vadi İstanbul'da ben on Kasım'da çekiyorum ya. Bugün gelmeseydim yarın bu aracı burada bulamayacaktık. Dolayısıyla çok son dakika iş yapmış oldum burada diyebilirim. Ee, yarın bu araç burada olmayacak. Dolayısıyla bugünü kaçırmak istemedim. Şu dayılardan fazla izlenmemiz lazım arkadaşlar lütfen. Bakın istirham ediyorum. İstirham ediyorum. Bu arabaya güzel bir beğeni, güzel bir izlenme gelsin lütfen. Sizlerden ricam budur. Bu arada biz e, Türkiye'den biraz bahsedeyim. Biz de Togg'u üretiyoruz malum. Togg'un sedan modeli de gelecek arkadaşlar. Bakın elin gavuru neler başarıyor. Biz de inşallah şöyle güzel, daha sportif, daha kaslı, daha güçlü, çok daha iyi arabalarda yapıyor olacağız. Sürekli yabancıları övmekte olmaz. Biz de bir yerli araç üretmeye başladık. Ve bunu da inşallah daha güzel yerlere getireceğiz. Togg'dan da eğer bu videoyu Ee, Gürkan Bey'di yanlış hatırlamıyorsam, C E O'nun adını unuttum yani. İzliyorsa kendisine selam olsun. İnşallah daha güzel bir araç da biz üretiyor oluruz diye düşünüyorum. Bakın Model Y'ye biraz gelelim arkadaşlar. Model Y ile Tesla'nın bir benzerliği var mı? Ondan bahsedeyim. Şimdi Model Y'ye geldiğimde bakın zaten ön tarafları falan Porsche benzer bir farlı geliyordu. Tasarımı falan çok tatlıydı. Arka tarafa geldiğimizde de şöyle farklı bir stop görünümle bizlere geliyordu bakın. Çıkıntıları falan. Yani bakın yukarının açısı falan. Ya Tesla bu açıları yapmayı seviyor. Tesla bu tasarımı yapmayı biliyor. Ee, Cybertruck'ta da zaten işi arşa çıkardılar aslında. Çok farklı bir araç ürettiler. Bu bakımdan. Evet, videomuz da yirmi beş dakikaya geldi arkadaşlar. Umarım keyifli geçiyordur. Biraz uzun bir video oldu diğerlerine nazaran. Çok daha uzun bir video çektim. Ee, bakın yan kapıya bakalım. Yan kapı da böyleydi. Kapattılar. Arkadaşlar bakın lütfen. <laughs> O like butonu patlatın. O like butonu bu aracı ve benim emeklerimden ötürü patlatmanızı rica ediyorum. Kapı kısmını ölçüyorlar şu an. Açısına bakıyorlar. Bu kadar mı açılıyor acaba kapısı? Bilemiyorum. Aracın üstüne bakar mısınız? Sanki bir yokuş var. Üst tarafta bir üçgen, e, birleşme noktası olduğu için aşağıya doğru böyle Luna Park gibi çocuklar bile kayabilir yani. Araç da sağlam zaten. Üstüne çıkıp aşağıya kayma oyunu falan da çocuklar oynayabilirler. Farklı bir görünüm var dediğim gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu yavaş yavaş noktalamaya düşünüyorum. Maalesef dediğim gibi içini çekemedim. Uzaktan gösterebildim. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Tekrardan ön tarafındaki tabelasına geleyim. Bakalım bir özellik kaçırmış mıyız? Oradan bakmış olalım sizle beraber. Evet. Bakın ön tarafı çok farklı. Bu arada Model Y'lere falan da ilgi var ama Cybertruck ayrı tabii. Bakın şu logo, şuradaki yazı aynı zamanda basamaklarda da var. Yani yan taraflardaki girişlerde de var. Çok iyi. Buradan bahsetmiştik. Kısaca tekrar üzerinden geçeyim arkadaşlar. Aracımız tek depoyla beş yüz kırk yedi kilometre gidebiliyor. İstanbul Ankara'sını, Ankara arasını rahatlıkla sürdürebilir. Burada dört nokta bir sıfır yüz demiş ama en üst paketi iki nokta yedi saniyede hızlanabiliyor. Neredeyse beş ton bir çekme kapasitesi var. Ağırlığına gelecek olursak üç bin yüz dört kilogram dimension alabiliyor. Şimdi buradan bakıyorum hemen. on sekiz buçuk inç ön ekranım var. dokuz nokta dört arka ekranım var falan. Buradan garantisini görüyorsunuz. on beş dakikada iki yüz altı kilometre menzile sahip bir şarj edebiliyor diyor. Ah, videomuz bu şekilde arkadaşlar. Tesla Cybertruck bu şekilde.
Umarım alacak arkadaşlar için de her şey hayırlı olur diyebilirim. Aa, işte böyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir hakikaten. Oraya tuşlayıp bir şekilde beğeninizi göstermişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için lütfen kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, yorumlar bölümünde bir sonraki videoda hangi araç olsun bunu belirtmeyi ve ayrıca da paylaşmayı, videoyu paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Arkadaşlarınızı, sevdiklerinize izlemeseler de olur. Kanala abone olsunlar, desteklesinler, beğensinler. O da benim için yeterli arkadaşlar. Desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Tesla Cybertruck yeni sahiplerini Türkiye'de yakın bir gelecekte bekliyor olacak. Umarım alan arkadaşlar için her şey faydalı olur diyebilirim. Şöyle bir kez daha arkadan şöyle video noktalamayı da tam olarak istemiyorum arkadaşlar. Dokunamadık araca ya. Araca dokunamadık. Yazık oldu. Şöyle yandan bir kez daha göstereyim. Bakın şu videodan fazla izleneceğiz. Ben inanıyorum ya. Bu kaç K'ya kadar izlenecek bir video olacak inşallah. Temenni bu yönde. Bakın sileceğe bakar mısınız ya? Çok farklı. Evet. Araç videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda hangi aracı çekelim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.